Basınımızın çok değerli emekçileri, şahsım ve teşkilatım adına sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Soma Torku Termik Santrali'nde iş güvenliği ile alakalı çok büyük sıkıntılarımız var. Eğer Torku Termik Santrali'nde gerekli denetimler yapılmazsa çok büyük faciayla karşı karşıyayız. Biz bu sıkıntılarımızı işverene hem resmi olarak hem sözlü olarak belirttik. Ama işveren bu konuda duyarsızlığını sürdürmektedir. Bizler Soma Tes-İş Sendikası Şubesi olarak bu konunun üzerine sonuna kadar gideceğiz. Bu konularla alakalı bugün Maden İş Sendika Başkanlarımız, Ticaret Odası Başkanımız, Soma Kent Konseyi Başkanımızla bir araya gelerek istişareler yaptık. Sıkıntılarımızı kendilerine de ilettik. Bu konuda bizleri yalnız bırakmadıkları için, duyarlı oldukları için ayrı ayrı hepsine de teşekkür ediyorum saygılarımla.